Devam ediyoruz. Yine bir başka haber durağımız var. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin yürüttüğü proje kapsamında atık gazete ve kartonlar toplanıp yeniden şekillendiriliyor. Atık görünümlerinden de kurtarılan bu geri dönüşüm malzemelerinden bakalım neler yapılıyor. Muhabirimiz Halit Yılmaz bizi bekliyor Sakarya'da. Evet Halit, günaydın. Gerçekten senin hem çevre duyarlılığına temas eden, bazen hayvanlara, sokak hayvanlarına temas eden bu haberlerini ben de çok seviyorum. Eminim izleyicilerimiz de çok beğeniyor. Şimdi de yine bu atıkların değerlendirilmesiyle ilgili önemli bir konuyu ele alıyorsun. Hemen sözü sana ve konuklarına bırakalım.
Tam da senin dediğin gibi çevre duyarlılığı oldukça yüksek olması lazım. Çünkü çevre çocuklarımızdan aldığımız bir emanet. Onu hemen paylaşalım. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce bundan aylar önce elinde okumuş olduğu gazeteyi okuduktan sonra arkadaşlar bunu kenara koyun ileride lazım olacak demiştim. Neye lazım olacak Sayın Başkanım demiştim. Görürsün neler olacak diye. İşte neler olacak. Aslına bakarsak gazeteyle başlıyor, kartonla başlıyor. Belediyeye giren bir mobilya geldiyse kaplanmış olduğu karton kenara koyuluyor, atılmıyor. Ne olacak diye sormuştuk. İşte ne olacağını bugün burada Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne ait Ofis Sanat Merkezi'nde soracağız. Doçent Doktor Furkan Beşel, Genel Sekreter Yardımcısı Sakarya Büyükşehir Belediyesi. Yayınımıza hoş geldiniz Furkan Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, gazete, mukavva, koli aklımıza gelebilecek ham maddesi ağaç olan birçok ürün geri dönüşüm olduğunda atılmıyor. Ne yapıyorsunuz bunları?
Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak hemşehrilerimizin yaşamlarını kolaylaştırmak adına hayatın her alanında farklı projeler üretiyoruz. Bu bağlamda hayata geçirdiğimiz projelerde temel hedefimizi şehrimiz ve hemşehrilerimiz için en faydalı sonuçları elde etmek üzere kurguladık. Örneğin Emine Erdoğan hanımefendi tarafından hayata geçirilen, girişimci kadın merkezli projelerin bir benzerini Sakarya'da burada hayata geçirdik.
Burada hanımlar ne yapıyorlar?
Burada öncelikle Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yüce'nin vizyonuyla ekonomiye ve üretime katkı sağlamak adına 5 farklı kadın girişim kooperatifi kurduk. Bu kooperatiflerden biri olan Sakarya Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi eliyle Atıktan Hayata adlı projeyi hayata geçirdik. Biz bu proje kapsamında ev hanımlarımızla bir araya geliyor, onlara eğitimler veriyor, ücretsiz eğitimler veriyor. Onların yeteneklerini fırsata çevirmelerine imkan sağlıyoruz. Böylelikle bir nevi Kendilerine meslek edindirmiş oluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Meral Hanım hocamız, Meral Erdem. Hocam sizi böyle alalım biz. Buradan başlıyor. Oya, gazetelere bakıyoruz. İlk etapta gazete. Sonrasında ne oluyor bunlar?
Bu gazete kağıtlarını üçe bölüp şu şekilde bölerek
Evet, gazete kağıtlarını üçe bölüyorsunuz. Arkadaşım görüyor. Evet. Üçe bölüyoruz. İşte bunlar sarılıyor değil mi?
bunları sararak çubuk haline getiriyoruz.
Sarılıyor.
Ondan sonra istediğimiz objeleri üretmeye başlıyoruz.
Üretmeye başlıyorsunuz.
Şu şekilde üretiyoruz.
Çubuklardan üretiliyor. Oya hemen burada üretim devam ediyor. Ama son çıktısı nedir? Onu ben kameraman arkadaşım Hayrettin'le o bölüme geçip ondan sonra da sonlandıracağız yayınımızı. İşte şöyle bakın, kadınlarımız burada o gazeteleri üretiyorlar. Sonrasında neler var? Sandalyeden dolaba, raftan sepetlere, hatta günlük evde kullanılabilecek terliklerden abajurlara, böyle biraz pazarlamacı gibi oldum ama abajurlara bakıyoruz. Sepetler var, sandalyeler var. Peki bu sandalyeler oturulabilir mi rahat bir şekilde? Ona en baştaki sandalyede göstereceğim. Yine diğer taraftan buraya da bakıldığında birbirinden güzel eserler ama hepsinin ham maddesi gazeteler olduğu bilgisini paylaşalım. Ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin atıktanhayata.com adlı web sitesinde de arzu edenler bunu bulabilirler. Dediğim gibi hem kadın emeği hem de sıfır atık projesi kapsamında önemli bir çalışma olduğunun altını çizelim ve sözü yeniden sana bırakalım. Oya Eren.